Eylülcüm, bugün cezalı oyun oynuyoruz ama bu sefer cezalar seviyeli. Sen dur diyene kadar devam edeceğiz. bir numara, iki numara, üç numara, dört numara en zor, yani seviye seviye giden bir ceza oyunu olacak bu sefer. <laughs>
Sen var ya, şimdi ben arkadaşlara bir şey soracağım. Bu arada annem bana demişti o büyük yumurta açma videosundan video daha çok zorlanacak bir daha sefere.
Evet, sana demiştim ki bir sonraki ceza daha zor olacak ve dediğimi yerine getiriyorum. Seviye katlaya katlaya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Evet Eylül, bir numaralı zarftan başlayabilirsin.
Tamam. Bir numaralı.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi açalım şu mektubumuzu.
Zarfımızı. Kameraya göster. Eylül okuma yazma bilmiyor, o yüzden ben okuyacağım.
Ben odama yazmayı bilmiyorum gerçekten. Bakın şöyle.
Evet. Ceza.
Ne?
Ceza ne? Yanaklarını boyama cezası. <laughs> Seni biraz palyaço yapacağım.
Hayır.
Evet, şimdi başlıyorum arkadaşlar.
İlk diyor.
Eylül'ü bir boyayayım şöyle. Arkadaşlar hangi renkten başlasam ya? Şöyle bir çirkin betiye çevirmek istiyorum onu. Güzelliğinden eser kalmasın. Ee, bence mor. Mor mor, evet mor yapalım.
Güzel olacağım.
<laughs> Yo vallahi güzel olmayacak.
Çok güzel olacağım.
<laughs> Eylül'ün cezalardan zevk alması peki arkadaşlar. Morardı ne? Şöyle yanaklarını.
Ay dedi. Çok tatlı.
Şöyle tınk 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 fıt fıt fıt. Şöyle biraz daha canım.
Ay yeter.
Allah'ım. Allah'ım.
Kendime bakacağım.
<laughs> Tamam dur.
Allah bu ne ya?
Bu dur dur dur, acele etme canım, göstereceğim. E, yeter mi arkadaşlar?
Aa. Yeter yeter.
Hadi bir kendine bak bakalım. Kalk ayağa, arkanda ayna var zaten. Kalk ayağa şöyle.
Aa.
Evet, ilk cezamızı başarıyla tamamladık arkadaşlar.
Dur şurayı unutmuşsun anneciğim.
Daha kendi de boyuyor. <laughs> Hadi hazırsan hızlıca ikinci cezamıza geçiyoruz.
Dur.
Eylül'ün güzelliğine güzellik eklendi. <laughs> Evet.
Leyla, ben bir palyaço tadım.
Tamam mı, devam mı Eylül? Tamam mı, devam mı?
Devam.
Tamam. Hadi bakalım iki numaralı zarfı aç.
Tamam. İki numara.
Hadi bakalım.
Allah çok korkuyorum. İnşallah odadan çok da ceza olmaz. Yüzümü daha çok korkutacağım mı yazdın?
Bir bakacağız. Bakacağız hayatım. Evet.
İkinci.
Ne? Hayır.
Sanki anlıyorsun, sanki anlıyorsun.
Hayır.
Kızımın kendini role kaptırışı. Evet, bu cezamızda burnunu siyaha boyuyorum.
Hayır.
Evet hayatım. Şimdi arkadaşlar çok zevkli, çok zevkli.
Benim için arkadaşıyla.
Hemen bir boyalarımızı hazırlayalım, makyaj malzememizi. Şimdi şu burnunu bir siyahlaştıralım değil mi canım?
Evet.
Sizinle birlikte şöyle bir fırçamızı çırpalım. Siyah rengimizi şöyle alalım.
Allah.
Şöyle. <laughs> Eylül.
Ben bir palyaçoyum.
Eylül seni şahbaza döndürdük Eylül.
Buyurun.
Bakayım. Bakayım. <laughs> Ama tatlı oldun. Bir bak bakalım. Bir bak bakalım.
Tanıyor. Ay.
<laughs> Evet.
Aa.
Bakayım. Evet arkadaşlar, Eylül tamam diyene kadar seviyeli cezamızda devam ediyoruz benim açımdan. Şimdi Eylül'e soruyorum. Eylül, tamam mı? Devam mı?
Devam tabii ki.
<laughs> Gördünüz arkadaşlar, ben zorlamıyorum. Kendisi istiyor. O zaman hazırsanız yeni zarfa geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Dup dup
Tut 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 tut.
dup dup. <laughs> Hadi. Al bakalım üçü. Ay, Eylül biraz yavaş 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 yavaş. Acaba bunda ne var? Bunda ne var? Oo, bir o alalım yine. Oo. Hadi aç bakalım. Ters döndür. Ne diyor? Saçlarını boz, karıştır. Şimdi senin saçlarını bir şöyle bir bozayım, şu güzelliğini bir yok edeyim hemen. Oh, <laughs> Gel bakayım. Ay, gel bakalım. Ya. Nasıl arkadaşlar? Bakayım Eylül. <laughs> Yeter mi? İyi. Ah, ih. İyice karıştırdım arkadaşlar.
Ama benim de dışarı. Benim de baba
Dur bir de buna bir güzellik daha ekleyeyim bu karmaşık saçına. Bir dakika. Şu şapkayı da şöyle. <laughs> Bir dakika arkadaşlar, şu palyaço şapkasını bir takayım ona. Şapkasını taktım. Saçlarını da iyice karıştırdım. <laughs> Baksana bir. Nasıl arkadaşlar? İyi olmuş mu? He? Eylülcüğüm otur bakalım şimdi yerine. Böyle devam edeceğiz videoya.
Hayır.
Ama tabii ki sen tamam dersen oyun duracak. Sen devam dersen son zarfımız çok daha sıkıntılı Eylül. Yani tamam ya da devam demek senin elinde.
Tamam.
Ama en zor seviye cezaya geçtik diyebilirim. Ne diyorsun peki?
Devam.
Devam mı? Arkadaşlar devam dedi, duydunuz. Devam dedi. O zaman zarfa geçebiliriz.
Sıradaki.
Yani son zarfımıza geçiyoruz.
Ah.
Evet, babasını da çağırdım arkadaşlar. Şimdi sizin huzurunuzda dört numaralı, yani en zor seviye cezaya geçiyoruz. Eylülcüğüm. <laughs> Hadi bakalım. Dum dum. Dum dum.
Dum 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 dum.
Dum dum. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Şu an o okuma yazma bilmediği için görse de ne olduğunu bilemeyecek arkadaşlar.
Şaşırdı.
Dun dun.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Ne?
Eylül'ün kafasında yumurta kıracağız. <laughs> Oley! Bizim için oley. Ha? Devam dedin Eylül. Ben sana dedim en zor seviye oyun buydu. Şimdi arkadaşlar <laughs> hazırsanız Eylül'ün kafasında yumurta kıracağız. Haydi bakalım. Evet Eylül, hazır mısın? Dın dın dın. Eylül. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Nasıl olmuş Eylül? Niye dondu? Bu kadar da beklemiyordun değil mi? Sana dedim ama en zoru bu dedim of. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bir Eylül'ü toparlayayım, hemen geliyorum, bekleyin.
Gerçekten berbat bir cezaydı.
Evet Eylül, sana söyledim ben.
<laughs>
Söyledim yani.
Keşke onu, onu sonraki videoda yapsaydın. Of of başıma neler var.
Eninde sonunda <laughs> eninde sonunda yapılacaktı Eylülcüğüm. Arkadaşlar daha zor seviyeler bir sonraki videolarda. Bu tarz videoların devamı gelsin diyorsanız yorumda belirtin. En sevdiğiniz ceza hangisi oldu? <laughs> Eylül'ün unutamayış. Gerçekten bugüne kadarki en kötü cezaydı. Arkadaşlar evet, bu tarz ceza videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı,
Yorumlara kalp atmayı.
videolarımıza like atmayı unutmayın. Devam diyorsanız yorumda mutlaka belirtin arkadaşlar. Bir ceza videosunun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.